Selamlar. Bu videomuzun konusu sosyalizm nedir? Sosyalizm kelimesinin Türkçe karşılığına baktığımızda toplumculuk, toplumsalcılık gibi bir karşılık çıkıyor. Peki nedir bu toplumculuk? Yani bir kişi var, efendim ben dağın başında tek başıma yaşayacağım, çölün ortasına gidiyorum, ben toplum dışında yaşayacağım diyor da işte bu toplumcular, sosyalistler diyor ki hayır, hayır Hakan, orada kurda kuşa yem olursun, tek başına e, toplum içinde kal, toplum çok iyidir mi diyor. Hayır, zaten herkes üç aşağı beş yukarı birkaç istisnanın dışında toplum içerisinde yaşıyor. Yani bir topluluk halinde yaşıyoruz. Sebebi de çok derece açık. Çünkü toplumdaki iş bölümü sayesinde tek başımıza yapamayacağımız binlerce ürüne sahip oluyoruz. Kimimiz asker oluyor, bizi koruyor, kimimiz terzi elbisesini dikiyor, mühendis makinesini yapıyor, inşaatlar yapılıyor, evler yapılıyor. Toplum içerisinde yaşamaktan hepimiz bir fayda sağlıyoruz. Fiziki faydalar. E, fiziki faydanın da ötesinde insan bilincinin kendi iç sorgulamasında e, boşluğa düşmeden bir başkasının yanındayken bir başkası benim varlığıma bana onaylıyor, ben onun varlığını onaylıyorum. Böylece de bir e, bilinç açısından da çok derin bir faydası var toplum içinde yaşamanın. Peki bu sosyalizm dediğimiz şey ne? E, toplum içindeki bazı kişiler, bunu hepimiz günlük hayatta da görüyoruz, e, sanki toplum içinde yaşamıyormuş da kendi varlıkları her şeyin üstündeymiş gibi bir takım davranışlar sergiliyorlar. İşte diğer insanlara zorbalıklar yapıyorlar. Diğer insanların haklarını gasp ediyorlar. Onlar hiç yokmuş da bütün toplumun nimetleri onlarınmış gibi davranıyorlar. Ona eziyet ediyorlar. Bunu dolandırıyorlar. Yalan söylüyorlar. Çeşit çeşit kötülükler gözlemleniyor toplumun içerisinde. Bu tarih boyunca devam eden bir süreç. İşte sosyalizm nedir sorusu burada ortaya çıkıyor. Bir takım akılsal düşüncede ilerlemiş, toplumu gözlemleyen, değişik değişik parçaların ne işlevi olduğunu gören insanlar bir tasarım yapıyorlar. Bu tasarımın temel amacı nedir? E, toplum bir ailedir. Hepimiz kardeşiz. E, bir toplum içerisinde yaşıyoruz. E, birbirimizin kafasına vurmaya, birbirimize zorbalık yapmaya gerek yoktur. Hepimiz bir dayanışma içerisinde olmalıyız. Birbirimize yardım etmeliyiz. E, çünkü toplumun devamlılığı bizim için çok önemlidir. Bu tip toplum içerisindeki kötülükleri bertaraf etmek, minimuma indirmek, toplumun bir ideal aile biçimine çevirmek için de tarih boyunca bir takım tasarımlar yapılıyor. Yani sonuçta sosyalizm bir tasarım. Toplumun kardeş gibi iyi, güzel bir şekilde yaşaması, birbirinin kafasına vurmaması için yapılmış birer tasarım. Çeşit çeşit tasarımlar var. Yani bunlardan bazılarına ünlü olanları anlatacak olursak, ilk aklıma gelen Tevrat'ta adı geçen Nuh'un tasarımı. Nedir bu? İşte Nuh'un gemisi var. Nuh ve Tanrısı diğer insanlardan bıkmış artık. Yani bunlar zorba, bunlar pislik, bunlar doğru yola gelmesi de artık imkansız olarak görülüyor bu tasarımda. Deniliyor ki kardeşim bir gemi yapalım. E, yakında çok büyük bir tufan olacak, tüm dünyayı seller kaplayacak. E, hayvanları alalım. Yani burada ne görüyoruz? E, bu pislik insanların, yani zorbaların, iğrenç insanlar hayvanın altında değer görülen bir varlıklar. Bunlar, bu insanlar defolsun gitsin ama güzelim hayvanları kurtaralım. Bir de Nuh'un kendi çekirdek ailesi kurtulsun. E, Nuh'un çekirdek ailesi iyidir, erdemlidir, faziletlidir, e, zorba değildir. Bütün insanlık nesli de bu iyi örnekten tekrardan türesin ki dünyadaki kötülükler bitsin. Bu bir tasarım. Her tasarımda hayal ki hayata geçirilecek, geçirilmeyecek diye de bir zorunluluk yok. Ama tasarım ortada duruyor. E bir başka tarih içerisindeki tasarımı ele alacak olursak, bu da ünlü Yunan filozofu Eflatun, diğer ismi Platon, yani P I F olarak okursanız Eflatun, Platon her neyse. E, Eflatun ne diyor? Eflatun da diyor ki bütün toplumu aile haline getirebilmemizin yolu her toplum içerisinde doğan çocuğu, bebeği annesinden, babasından, işte akrabalarından ayıralım. Bir toplum kreşine koyalım. Bir kreşte büyüsün bunlar. E, dolayısıyla hiçbirisi annesini babasını tanımasın, kimse çocuğunu da tanımasın. Kralın çocuğu da oraya gelsin, e, manavın çocuğu da oraya gelsin. Herkes e, eşit bir şekilde muamele görsün. E, herkes kendi kabiliyetine, karakteristik özelliklerine göre ileride topluma faydalı olacak bir meslek edinsin. Kimi asker olsun, kimi kral olsun, kimi manav olsun, e, kimisi terzi olsun. Bu şekilde kendi en ideal meslek neyse o seçsin. Yok ben kralın çocuğuyum, ben de kral olacağım falan diye bir şey yok. Kralın çocuğu manav olsun. E, manavın çocuğu da kral olabilsin. E, ayrıyetten de Kimse kimseyi tanımadığı için, yani kim kimin annesi, kim kimin babası, kim kimin kardeşi bilinmediği için tüm toplumda bir başkasına kötülük ederken acaba bu benim annem mi, bu benim kardeşim mi, bu benim amcam mı diye düşünsün. Tüm toplumu bu şekilde biz bir aile haline getirelim. Herkes birbirine efendi davransın. Bu da Platon'un kendi tasarımı. Tarih içindeki bir başka tasarım da meşhur tasarımlarım ki bu hayata geçirilmiş bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Cengiz Han tasarımı. Cengiz Han ne diyor? Toplumumuz bir ailedir. Ben sizin babanızım han olarak. Ben evlatlarım arasında hiçbir ayrım gözetmem. Kim liyakatı iyiyse, kim başarılıysa ben onu adam kayırmacılık falan yapmam. Onu o göreve getiririm. Tüm toplum bir ailedir. Kimin dini, dili, ırkı, mezhebi neyse beni hiçbir şekilde alakadar etmez. Ama sizden beklediğim şey e, toplum içinde yaşadığınızı, her birinizin kardeş olduğunu, her birinizin birbirine yardım etmek zorunda olduğunuzu unutmayın. Kendi bireysel ihtiyaçlarınızı, hırslarınızı sakın ha ön plana çıkartmayın. Çıkartırsanız kellenizi uçururum. Yani nasıl uçuruyor, nasıl öldürüyor bilmiyorum ama adam öldürüyor hakikaten. Bunu da nereden biliyoruz? E, girmiş olduğu topraklardaki nüfusun yüzde ellisini, yüzde altmışının buna uyulmadığını görünce adam öldürüyor. Yani bir açıkçası bir doğal seleksiyon da yapıyor Cengiz Han. Bu da onun metodu. E bir başka ki en önemli, yani sosyalizm dediğimizde aklımıza gelen tasarımda Karl Marx'ın yaptığı tasarım, yani Marksizm olarak bildiğimiz. Peki Karl Marx ne diyor, ne yapıyor, onun şeyi nedir? Karl Marx'ı anlayabilmemiz için önceki Cumhuriyet videomuzu, işte laiklik videomuzu, kapitalizm videolarımızı seyretmiş olmamız gerekiyor. Neydi Cumhuriyet'in ana çıkış felsefi e, düşüncesi? E, Hepimiz işte insan vücudundaki hücreler gibiyiz. E, Hepimizin bir görevi var. İşte çeşitli hücreler birleşiyor, sanki meslek grubu gibi karaciğeri oluşturuyor. Çeşitli gruplar oluşuyor, eli oluşturuyor. Aynı şekilde toplumda da çeşitli hücreler bir araya geliyor. Kasaplık örgenselliğini yaratıyor. Kimisi geliyor, askerler oluşuyor. Ama toplum en sonunda hepimiz bir bütün oluyoruz. Hepimiz birbirimizden üstün değiliz. Kimse kimseden üstün falan değil. Herkes kendi görevini yapıyor.
Ve bu bütünlüğün içerisi sayesinde var olabiliyoruz. Yani biz e, bir hücremizi alıp da dışarıya attığımız zaman vücudun dışına o ölmüş oluyor. Yani tek başına yaşayabilme olasılığı kalmıyor. O zaman kendi varlığımızı devam ettirebilmemiz için topluma e, muhtacız. E, güzel, tamam. Dolayısıyla bizim yok efendim sahtekar monarklar, ben sizin hepinizin e, sahibiyim. Yok efendim çeşitli dini gruplar, insanları hayal alemine sürükleyen, insanlara yalan söyleyen, papaymış, kardinalmiş bizi ilgilendirmez dendi. Bir Fransız devrimi yapıldı. E, fakat e, kapitalizm konusunda da anlattığımız gibi bu devrimin içerisinde de bir takım e, küçük zenginler vardı. Yani burjuva dediğimiz, bunlar da devrime gönül verdiği için, destek verdiği için o devirde çok da fazla önemsenmedi. Yani bunlar da sanayi devrimiyle zenginleşmeye başlamış. Eskiden baldır çıplak kimselerdi. Fakat yine kapitalizm videomuzda anlattığımız gibi bunlar e, tefecilik sistemiyle entegre olup tefeciliğin de bir uluslararası boyutta akılsal bir düzleme oturmasıyla birlikte korkunç bir e, patlama yaşanmaya başladı Fransız ihtilalinden sonra. E tabi bu da beraberinde bir takım homurtular getirdi düşünürler arasında. Neden? E biz kraldan kurtulduk, papadan kurtulduk, kardinalden kurtulduk. Şimdi de başımıza e, kendini monark sanan işte zenginler sınıfı, burjuva sınıfı diye bir sınıf ortaya çıkmaya başladı. Yani herkesi sömürmeye çalışan, herkese ben patronum diyen, benim dediklerimi yapacaksınız diyen, insanların özgürlüğünü elinden alan bir sınıf ortaya çıktı. Ama insanlar da, bir kısım insanlar da buna hoşgörüyle yaklaştılar. Neden? İşte sanayileşme oluyor, toplumumuz kalkınıyor, insanlar refah içerisinde yaşamaya başlayacaklar. Şöyledir, böyledir, sanayicilik iyidir dendim. Fakat Karl Marx bu işe kanmadı diyelim. Neden? O ünlü Kapital kitabında dedi ki kardeşim tefeci paradan para kazanıyor, işi bu. E, tacir de paradan para kazanıyor, esasında parasını mala çeviriyor, yani sermayesini mala çeviriyor. Hangi malı satmış, ne satmış, kime satmış bu hiçbir şekilde önemli değildir. Tek derdi vardır, onun da para kazanmak. Ha, sanayici ne? Sanayici de ne üretmiş, ne yapmış, fabrikasında kim çalışıyor, kim çalışmıyor hiç önemli değil. Onun da tek derdi elindeki sermayeyi sonuçta büyütmek. Yani elindeki sermayeyi önce makinelere yatırıyor, üretim araçlarına yatırıyor, mala yatırıyor, insanlara da bir mal gibi görüyor. Kendi çalışan insanları da bir mal gibi görüyor. Onlar da maksimum kapasitede çalıştırıyor onları.
Köleden daha beter çalıştırıyor. Niye? Bütün amaç para kazanmak. Yani eğer bir insanın amacı para kazanmaksa, sermayesini arttırmaksa buna denir ki kapitalist denir. E bu insan esas itibariyle tefecidir. Yani tefeciden hiçbir farkı yoktur. Yok sanayiciymiş, istihdam yaratıyormuş falan filan önemli değildir. Ve Karl Marx'ın en büyük tespiti de daha önce e, küreselleşme videomuzda da anlattığımız gibi kapitalizm matematiksel bir sistem. Yani tefecilik demek matematik demek. E, bütün sistemde tefecilik üstüne dayandığı için iş sonsuza gidiyor. Sonsuza gidiyor ama insan sınırlı bir varlık. Öyle olunca dedi ki Karl Marx kardeşim dedi bu iş dedi, sürdürülebilirliği sonsuza kadar gitmez. Yani insanın belli bir kapasitesi var. Bu sistem bir yerlerde çöker, kafanıza da yumruğu yersiniz dedi. Peki ne yapalım bu durumda Karl Marx'ın önerisine? E, Karl Marx bir şekilde zamanı geriye döndürüp e, Fransız ihtilalindeki yapılan hatayı, yani burjuvazinin sistemin içerisine sokulması, devrimin içerisindeki bir e, eleman gibi görülmesi hatasının önlenilmesi gerektiğini, yoksa bir e, bütün yapılan çalışmaların, devrimin, düşüncelerin e, boşa gideceğini söyledi. Bunun için de önerisi nedir? Tekrardan bir devrim yapalım. Bu devrimin de ana sahipleri işçi sınıfı olsun. Yani bu burjuvazinin sömürdüğü, burjuvazinin bir mal gibi gördüğü insanlar gerçek bir vatandaş gibi, hürriyeti olan vatandaşlar gibi davransınlar. Bu üretim araçlarını biz burjuvazinin elinden alalım. Dolayısıyla bu ezilenler, ki buna da proletarya diyoruz. Proletarya nedir? E, emeğinden başka elinde sermayesi olmayan kişilere genel anlamda proletarya deriz. Yani elinde bir tek kendisinin emeği var. Tek sermayesi o, gidiyor bir yerlerde çalışıyor. Emeğini satıyor. Onun karşılığında da gerekli olan ihtiyaçlarını alıyor. Ama kendisinin birikmiş bir sermayesi falan yok. İşte proletarya diktatörlüğündeki kasıt nedir? Evet, işçi sınıfı da öyle bir bilinç düzeyi yüksek, efendim entelektüel, akılsal bir bilince ermiş kimseler değil. Ama bunlar sürekli sömürüldüğü sürece, bütün sürekli bunlar ya hayal alemine gönderilip, hayal kurulup işte Kendileri kandırıldığı müddetçe de bu hiçbir zaman olabilecek bir şey değil. Yani hiçbir zaman bir proletaryenin akılsal bilince mevcut sistemle geçmesi mümkün değil. Çünkü sürekli kandırılıyor, sürekli eziliyor. Dolayısıyla o da bir çocuk gibi ortalıkta dolaşıyor. İşte bu proletarya diktatörlüğü dediğimiz şeyde nasıl laiklik ilkesinde, laiklik videosunda anlattığımız gibi Roma Katolik Kilisesi mülk sahibi olmasına rağmen e, mülkün yönetiminde hiçbir söz sahibi değilse, buna benzer olarak Karl Marx da diyor ki kardeşim, bu proletarya sınıfı, yani emeğinden başka hiçbir sermayesi olmayan insanların bir diktatörlüğü olsun. Yani burada diktatörlük deyince sanki tek kişi gibi anlaşılması, anlaşılmaması gerekir. Proletarya dediğin şey zaten nüfusun yüzde doksanı doksan beşi kendinize göre bir oran verirsiniz. Yani bir tek demokrasi olacak. E, fakat bu demokrasinin içerisinde sermayedar olanlar, ya beyler, beyzadeler e, olmayacak. E, tamamen ezilen sınıfların, tamamen sermayesi olmayan, tek sermayesi emeği olan insanların bir yönetimi olacak. Bu da bu süreçte, bu da bir süreç diyor Karl Marx. Çünkü o da biliyor ki bu insanların belli bir aklı maklı, yani öyle bir üst düzey bir akılsal bilinci aydınlanmış insanlar değil. E o zaman bir süreç içerisinde bunlar da ekonomik aktiviteyi, toplumun en önemli şeyi olan ekonomik aktiviteyi ellerinde bulunduracakları için, fabrikalara bunlar sahip olacakları için, e bunlar da zaman içerisinde gelişecek. Toplum komünizm dediğimiz bir yapıya ulaşacak, ideal bir yapıya ulaşacak. Nedir bu komünizm denen ideal aile tipi? E, efendim mesela gidiyorsunuz, babanız pazardan, e, manavdan meyve almış, sebze almış. E, çocuklar da şöyle olmuyor yani baba işte tanesi iki liraya gelen bir elmayı çocuklarına üç liraya satmıyor, buzdolabına konuluyor. E, herkes geliyor ihtiyacı kadar istediği zaman elmasını yiyor, armutunu yiyor. Ya da anne şöyle demiyor, e, efendim e, çamaşır yıkama tarifimiz şudur, işte gömlekleri beş liraya yıkıyorum, e, tişört on liraya yıkıyorum diye bir şey söylemiyor. Kirlenince çamaşırlar yıkanıyor, kimse kimseden para istemiyor. Ya da herhangi birisi Hastalandığı zaman o bu gebersin de ben efendim gideyim de onun mallarına işte eşyalarına çökerim diye bir şey düşünmüyor. Birisi hastalandığı zaman bütün aile üzülüyor. Komünizmde bütün toplumu bu şekle getirmek. Yani sizin meyveye ihtiyacınız var da gidiyorsunuz marketten hiç para falan vermeden alıyorsunuz ihtiyacınız olana kadar. Ama manavcı da marketçi de efendim elbiseye ihtiyacı varsa o da gidiyor bir mağazaya hiç para falan vermeden herkes neyse ihtiyacı onu alıyor. Herkes birbirine kardeşçe davranıyor. Buna da komünizm diyoruz kabaca. Sosyalizm sonuç itibariyle bir tasarım, ideal bir toplum, aile gibi, çekirdek aile gibi davranan, ideal bir aile haline getirmek için toplumu düşüncelerden oluşmuş bir tasarım. E tabi burada bir problem de var. Nedir bu problemi de açıklayalım. E, sen kimsin ki de tasarım yapıyorsun? Yani burada da bir soru ortaya çıkıyor. E bu soru da nedir? E, tasarım demek e, sen beni zaten bir mal olarak mı görüyorsun? Yani neyin tasarımını yapıyorsun? Sen kimsin ki de benim üstüme bir tasarım yapıyorsun? Sen bu yetkiyi nereden alıyorsun? Tamam, çok akıllısın, niyetin çok iyi, e, ideal bir toplum istiyorsun, herkes kardeş olsun istiyorsun. Ama ben bir e, mal değilim, bir madde değilim, benim bir ruhum var. Ben bir eşya değilim, sen benim üstüme nasıl bir tasarım yapabilirsin diye bir takım insanlar da soruyor. Yani senin beni bir eşya gibi görmen, benim üstüme tasarım yapman zaten başlı başına bir zorbalık. Yani sen diyorsun ki ben zorbalığı dünyadan kaldıracağım, onun için de bir tasarım yapıyorum diyorsun. Ama yaptığın tasarım zaten bir zorbalık. Çünkü beni hiç sayıyorsun, beni bir eşya gibi sayıyorsun. Kaldı ki akılsal dünyadaki yapılan eşyalar üzerine tasarım da kalıcı bir şey değil. Yani kimisi çürüyor, kimisi bilmem ne yapıyor. Ya da mesela bir bahçe düzenlemesi yapıyorsunuz e, bitkilerden, peyzaj mimarlığı diyoruz. E, o bile bir müddet sonra yabani otlar geliyor. İlk kurulan tasarım bambaşka yere gidiyor. Makine yapılıyor, zamanla paslanıyor, eskiyor. Yani insan üstüne böyle bir tasarım yapılmanın kendisi de zaten bir ahlaksızlıktır. Bir zorbalıktır diyen de var. Bunu da belirtmek isterim. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.